Cümleten selamünaleyküm. İlk videomuza başlamış bulunmaktayız. Yolculuğumuz Antalya. Sürelim gidelim. Köpüğümüzü sardık. İzocam köpüklerimiz. Nasipse Antalya dedik. Babisimizle beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kazası belası gitmeyi nasip etsin. Telefonumuzu da buraya asalım. Yolumuzu görünüz. Egzoz açılmazsa olmaz. Mutluluğun sesi egzozdur. Senin verdiğin mutluluğu vermeyenler var gözüm. Bu mutluluğun tarifi anlatılmaz. Bu mutluluk candan, kandan, ciğerden gelir. Burası e, Pamukova'mızın e, ilçesi Mekece diye geçer. Yani İstanbul'dan Antalya'ya doğru çıktık. Şu anda e, Allah'ım kaza bela vermeden ağır ağır gidiyoruz. Bundan yolu göremeyebilirsiniz. Şöyle alayım. Yolumuz daha iyi görün. Arabanın içi e, bebeklerle dolu olduğu için yani biraz görüş engeli olabilir. Arabamız Scania G dört yüz yirmi iki bin on bir model. Bastım mı gider. Rötardarı çektim mi olduğu yerde zapt olur. Böyle bir şey. Ama bu ışıktan böyle normal kalkmaz olmaz. Ha, normal kalkmamak için e, egzozunu açıp döşemek lazım. Bir kulak pası silinmesi daha.
Hay sesine kurban be! Dayım biraz sesten alındı galiba. El kol yapmaya başladı. Ay istediğin gibi alınabilirsin. Bu da bizim zevkimiz. Bu da bizim tarzımız. Yani herkesin bir zevki var. Bu zamanda gençliğimizi yaşamayacağız da ne zaman yaşayacağız dayı? Sakaryalı dayı. Tırcıların vazgeçilmezi. Egzozdur dayı. Dingilleri kaldırmış gidiyorsun. Almışsın altına bir tane ısıtı mıdır neyse. Artistik yapıyorsun, yaşın olmuş elli altmış. Bırak da gençlerin önünü aç dayı. Yani İstanbul'dan Ankara'ya gitmek için arkadaşlar ee, yani Kütahya üzerinden gitmek daha makbul. Yani Bilecik, Bozüyük, Kütahya, Afyon. Yani mesafe daha kısa. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum tabii ki. Buranın güzelliği bu. Yolu akışkan olması, rampa olmaması. Yani çok güzel yerler. Ee, yol üzerinde yemek yiyebileceğiniz yerler mesela Pamukova'da kamyoncu arkadaşlar bazında söylüyorum. Ee, kamyoncu arkadaşlar bilir tabii ki de. Özdemirler vardır. Ee, genç arkadaşlar için de yani böyle aile yeri olaraktan Pamukova'da e, Kemal abinin yeri var, orada olabilir. İşte Bozüyük'e kadar dayanabilirseniz Bozüyük'te mesela köfteci süt vardır. Yol üzerinde olanları söylüyorum. Şifalı İçmeler Tesisi. Burada da e, güzel yemekler vardır mesela. E, yani içmeler tesisi, şifalı içmelerin olduğu yere geçince Bilecik'e gelmeden hemen sağda e, baraj restoran tarzında bir yer vardır. İşte kamyonculuğun tek güzel yanı da bu. Karşından tanımadığın kişiyle selamlaşmak.
<coughs> Bugün yol bomboş. Hafta içi. Dün olsa bu yollar tıklım tıklım. Millet tatile gidiyor, gezmeye gidiyor. Biz hayatımızı, ekmek davamızı e, yerine getirmek için çalıştığımız yollarda bazen bir kavga, bazen bir gürültü, bazen bir trafik kilitliği olarak geçiriyoruz işte. Bugün kimse yok. Var desek yalan. Arabayı yıkattım. Yıkayan arkadaşın ellerinden öperim. Çok güzel yıkamışsın. Allah razı olsun. Allah tuttuğun altın etsin. Sen bir daha yıkama be ustam. Vallahi bir daha yıkama. Mümkünse sen bırak o işi. Bu camın lekesine bak lan.
Sok onu yerine gan çıkar geriye.
İçmeler tesisi yedi yüz elli metre. Ee, mazotumuz içmeler tesisinde ucuzdur mesela. Mazot alacak arkadaşlar beş elli beş falan. Şu anki piyasa değerine göre ucuz yani. Komisyonlu fiyatından. Müziğimizi de hafiften tıngırdatalım.
Dünya her şeyin bir an sandın ben
Alttan müziğimiz gelsin ki fon müziği niyetine girelim.
Sevgilim, çözülmüş aramızdaki o düğüm. Ne desem boş, duvar gibi durdum önünde, yetmedi gücüm.
Dayı dayı. Etme zalimin kızı.
Nasıl atar, nasıl yara bere içimde kalp bir düşün.
Yakarsın bizi. Evet, yokuşudayım. Solla bakayım bir.
Sonlara çıkmaz yollara sürüklerken beni görmedi gözüm.
Takografı derdin dayı. doksanla gidiyorsun.
Seni pamuklara sarmışlar, boynuna ipek urgan dolamışlar, kandırmışlar
Ya oğlum git stop lambası tak lan. Stop lamban kırılmış. Gelmişim burada bir de araba kullanıyorum diye artist yapıyorsun. Bak bak. Sinyal yok. Bir şey yok. Artist. Buradan devlet babaya sesleniyorum. Şu yolları bir yaptırın. Yollar bozuk. Kedinin kuyruğu düzelsin. Sana ne küçük enişteyi. Lan arıza mı yaptın la? Mercedes. Oğlum bak Mercedes sizin arıza da yapar, rampada çekmez. Değiştir hadi arabaya. Değiştir.
Sonlara çıkmaz yollara sürüklerken beni görmedi gözüm. Seni pamuklara sarmışlar, boynuna ipek urgan dolamışlar, kandırmışlar bir de
Yok hocadan ne abi? Bir geçiyorsun bir frene basıyorsun. Salı salı ve. Salı salı ve.
Benim kadar seven hiç olmadı, öldüm öldüm anla diye. Seni pamuklara
Salı ve küçük enişteyi.
boynuna ipek urgan dolamışlar, kandırmışlar bir de aşk aşk diye. Ben de sözün vadesi dolmadı, seni benim kadar seven hiç olmadı, öldüm öldüm anla diye.
Arabamızın içi sadedir. Kendi zevkimize göre ama vavistir. Scania'nın en güzel yanı. Seviyorum lan seni. <laughs>
Kör bir sızı vuruyor İnceden inceden merhem. Sildin mendilin olayım, koy beni gömleğinin sol cebine. Günler geceler çok zor geçti, razıyım orası yakın kalbine. Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy beni gömleğinin sol cebine. Günler geceler çok zor geçti, razıyım orası yakın kalbine.
Lan! Ne yapıyorsun? Ne bekliyorsun lan? Ödünü alayım bir bakayım bir. Ödünü bir alayım. Korktun mu? <laughs> Korktun mu? Yılan! <laughs> Ay. Ömrümüz yollarda geçiyor be. Ama bu işi severek yapıyoruz. Şahsen üniversite okudum. Üniversiteden sonra bu işe başladım. Yani önceden baba mesleğiydi. Direksiyona elimizdeydi. Zaten üniversiteyi boşuna okuduk dedik. Ama iyi ki de bu mesleği seçmişim.
Ölmem tutkunu, çok bir şey istemem.
Seviyorum bu mesleği. Geziyorsun, tozuyorsun.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy beni gömleğinin sol cebine.
Sol cebine.
Günler geceler çok zor geçti, razıyım orası yakın kalbine. Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy beni gömleğinin sol cebine.
Gözyaşı. Gülben abla, ne yapıyorsun?
Günler geceler çok zor geçti, razıyım orası yakın kalbine. Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy beni